Evet, yeni motorum. İşte bayiden şu an alıyorum. Bayi nerede? Şurası, şurası deposuydu. Buradan çıkardık şimdi. E, Mondial Xtreme Max 200 2022 model. Şu an kilometre. Fabrikasyon. Bayiden teslim alıyorum. Öyle bir kayıt olsun istedim. Malum bununla ilgili birçok video var. İşte bu da bizimkisi olsun. Şöyle çepeçevre bir kaydını alalım. Motosiklet birkaç parçası burada montaj ediliyor. Diğer bölümleri montajlı bir şekilde gelmiş oluyor. Şimdilik böyle. Evet. Detaylı bir video bununla ilgili çekeceğim zaten.